İstanbul muhafızları, korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
<laughs> İşte bu.
Sanki baştaki misketi vurdun Mehmet.
Olsun. Bu kadar yaklaşmak da güzel.
Nasıl vurulur izle de gör bakalım. <laughs>
Sıra bende. <laughs> Biz kazandık.
Ali düzgün atsaydı böyle olmazdı.
Hey, sıra bana gelmedi bile. Asıl sen gücünü ayarlasaydın kazanırdık.
Hah, sıra sana gelseydi ne olacaktı?
Birbirinizi suçlamayın arkadaşlar. Kazanmak da kaybetmek de takım işidir.
Benim misketlerim niye sekerek gidiyor?
<laughs> Atış şeklinden dolayıdır Ali. Herkesin tarzı farklıdır değil mi?
Ha? Koca Çınar bizi çağırıyor. Gitmeliyiz.
Hoş geldiniz çocuklar. Gününüz nasıl geçiyor bakalım?
Hoş bulduk Koca Çınar. Günümüz çok güzel geçiyor.
Hiç de güzel geçmiyor.
Niye Ali? Bir şey mi oldu?
Attığım misketler sekerek gidiyor. Herkes düz atıyorken ben niye sektirerek atıyorum ki?
Bu kötü bir şey değil ki Ali. Bu atışın sayesinde birçok oyun kazanacağına eminim.
Gürgen'den bir haber yok mu Koca Çınar?
Şaşırtıcı ama henüz yok Mehmet.
<laughs> Ne? Hayır! Aa! Aa! Hayır!
Ne? Ne oluyor patron?
Aa! Ne bağırıyorsun Azmi? Ödümü koparttın.
Ay sen de benim ödümü koparttın patron. Galiba kötü bir rüya gördün.
Sorma Azmi, sorma. Astronotluk yolumda bana engel olan her şeyi ortadan kaldırıyoruz. İşleri hızlandırmalıyız. Otur ve dediklerimi yaz.
Oy, oy, oy. Hı? Hı.
Söylüyorum Azmi, dinliyor musun?
Hı hı.
Zaman hemen. Yer, Sirkeci Postanesi.
Neden Sirkeci Postanesi patron?
Geçen gün sınıfta kağıttan gemi yapıyor.
Ha?
Sirkeci Postanesi bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz dokuz yılları arasında tam dört yılda yapılmıştır. Vedat Tek tarafından yaptırılmıştır. Türkiye'nin en büyük postanesidir.
Gürgen? Gürgen!
Ne, ne, ne? Efendim öğretmenim.
Neyle uğraşıyorsun yine? Derslerimi hiçbir zaman dinlemiyorsun.
Şey öğretmenim, gemilerim bitince dinleyecektim.
Hmm. Gemileri teneffüste yapabilirsin Gürgen.
Tabii ki öğretmenim.
Şimdi söyle bakalım. Sirkeci Postanesi görevi dışında ilk ne olarak kullanılmıştır?
<laughs> Öğretmen de amma kolay sorular soruyor Hasan. <laughs> Adı üstünde Sirkeci Postanesi. İnsanlar oradan hep sirke alırmış. Hatta sirkesi o kadar meşhurmuş ki önünde uzun kuyruklar olurmuş.
Orası hiçbir zaman sirke satmak için kullanılmadı Gürgen. Hikayelerini seneye anlatırsın artık.
Ee, benim adım da Gürgense orası çok geçmeden sirkeci dükkanına dönecek. İşte böyle Azmi.
Hmm.
Ben de...
Hı?
Ne yapıyorsun sen Azmi?
E, dediklerini yazıyorum patron. Ha? <laughs>
Azmi, sen beni delirtecek misin? Tüm konuşmalarımı yaz mı dedim ben sana?
Ya hangilerini yazacağımı da söylemedin ki patron.
Tamam, artık işimize bakalım.
Patron,
Ne var Azmi?
planımız ne?
Planımız sirkeci postanesini sirkeci dükkanda çevirmek. <laughs>
<laughs> O nasıl olacak?
Orasını dahi patronun düşündü.
Ha?
Merakla beklediğiniz Gürgen yine harekete geçmiş durumda.
Bu sefer neyin peşinde koca Çınar?
Sirkeci Postanesi.
Bu sefer de Sirkeci'deki büyük postanenin peşinde demek.
Olsun Ali. Gürgen Sirkeci Postanesi'nin peşindeyse biz de onun peşindeyiz. <laughs>
<laughs> Dur patron.
Ne oldu gene Azmi?
Sakın bal dökme patron. Sirke limonla yapılır.
Limonla mı? Saçmalama Azmi. Sirke dedin üzümle yapılır.
Limonla.
Üzüm dedim Azmi.
Limon.
Üzüm.
Limon.
Üzüm.
Limon. Hı?
Al sana limon o zaman. Ne oldu gene Azmi?
Düşündüm de sanırım turşu limondan yapılıyordu. Ben gene karıştırdım. <laughs>
Arada bir düşünebilmen beni çok mutlu ediyor Azmi.
Sağ ol patron.
<laughs> Yeni icadım dönüştüren yirmi yedi ile Sirkeci Postanesi birkaç saate sevimli bir sirkeci dükkanına dönecek.
Yaşasın.
<laughs>
<laughs>
Biz hazırız. Hadi yola çıkalım artık. Hadi hadi.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Şuraya bak patron. Ne kadar da büyük. Güzelim yeri sirkeci dükkanına mı çevireceğiz gerçekten?
Ne oldu Azmi? Üzüldün mü yoksa? Çok konuşma da işimize bakalım.
Ne? Hem soru soruyor hem konuşma diyor. Hiçbir şey anlamadım.
Sen etrafı kolaçan et. Mehmetler gelmiş mi bir bak. Bulursan ne yapacağını biliyorsun değil mi?
<laughs> Biliyorum patron.
Kendimi övmeyi çok sevmem ama dahi olduğumu biliyorum ben. Geceleri asla uyuyamam tarih dersi sorununu bir şekilde çözmeden. Bak yine kaldım Azmi, sevmediğim tarih dersinden, Sirkeci Postanesi yüzünden. Dört pul bir de zarf al Azmi, buradan son kez mektup göndereceğim. Yeni icadım sayesinde burayı sirkeci dükkanına çevireceğim. Dönüştüren yirmi yedi ile bal gibi sirkeler üreteceğim. Dönüştüren yirmi yedi ile tarih dersine bir ders vereceğim.
Bakın gelmişler bile.
Hı? Hı.
Sirkeci Postanesi dört katlı ve üç bin iki yüz metrekarelik bir alana sahip.
Bir postane için oldukça büyükmüş.
Süslemeleri on altıncı yüzyıl Osmanlı mimarisine ait ve binanın dış cephesi yontma taşlardan oluşuyor.
Gürgen yine bu güzelliklerin peşinde belli ki. Bir planımız var mı?
Var.
Ha? Azmi nereye gitti?
Az önce buradaydı.
Hı?
Ha?
Ha?
Beni mi arıyordunuz?
Aa, anneciğim, sen, sen de nereden çıktın?
<laughs>
Ödüm koptu.
Amacım sizi korkutmak değildi.
Neydi o zaman?
Yine mi siz? Sürekli sizinle karşılaşmak zorunda mıyım ben?
Hı? Ne? İşte amacım buydu Elif. <laughs>
Olamaz, tuzağa düştü.
<laughs> Oldu bile. Şimdi dönüştüren yirmi yedi ile bu zavallı postaneyi bir sirkeci dükkanına dönüştüreceğim. Sizi de dükkanın açılışında kullanmak için balona çevireceğim. <laughs>
Ne? O nasıl olacak patron?
Muhteşem icadım sayesinde.
Ha.
İstediğim her şey icadın içine koyduğum öze dönüşür.
Gerçekten dahice patron.
<laughs> Ne sandın?
Duydunuz mu arkadaşlar?
Bu iş kolay olacak gibi.
Nasıl olacak o?
Senin sayende Ali.
İşte başlıyoruz. <laughs> Ay, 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 ay. Bunlar da nereden çıktı Azmi?
Ha?
Ay, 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 ay,
Bilmiyorum ki patron. Ha? Ay.
İşte bu.
ay, ay,
Dikkat et patron.
ay. Bu işi sen tamamla Azmi.
Hemen patron. Ay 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 ay. Pa, pa, patron. Çok özür dilerim patron. Ne yaptım ben? Kendi ellerimle patronumu miskete çevirdim. <laughs> Niye gözünü öyle yapıyorsun patron? Korkma. Kurtaracağım seni, korkma.
Bir fikrim var. Herkes ağa bağlı ipe tutunup üste çıksın. İpi kancadan kurtarıp kurtulabiliriz.
Harika bir plan Elif.
<laughs>
Ha? Nereye kayboldu bunlar?
Bizi mi arıyordun Azmi?
Ah.
Buradayız. Bu seferki oyunu siz kazandınız.
Çok iyi atıştı Ali.
<laughs>
Ne mümkün azmine olmamak hayran. Her gün yeni bir olay ve yaramazlık sevdan. Sirkeci postanesini geçirmiş kafasından. Sen anca allı morlu bir mektup gönder oradan. Biz varken buralarda korunacak İstanbul. Sen git kendine başka bir eğlence bul. Biz bir takımız, her birimiz ayrı yeteneklerdeyiz. Sen yaramazlık peşindeysen biz de senin peşindeyiz.
Videoyu beğen ve kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
İstanbul Muhafızları.